Tüp bebek tedavisi %100 gebelik getiren bir tedavi şekli değil. Tüp bebek tedavisinde kadının yaşı ne kadar ileri ise yumurtaların gebelik getirebilme gücü o kadar azalmış olur. Yaş ilerledikçe yumurtanın sayısı da azalır. Bizim için iki önemli kriter kadının yaşı ve yumurtanın azalmasıdır. Bunlar tüp bebeğin başarısını etkiler. Erkekteki spermlerin sayısı, hareketi ve morfolojisi eğer yumurtaya yetecek kadar sperm varsa bizim şansımızı çok fazla etkilemez. Bu anlattıklarımdan da anlaşılabileceği gibi tüp bebek bazen bir denemede sonuç verirken bazen de defalarca kere denemek zorunda kalınabilir. Tüp bebekte hamile kalmak birazcık çiftin sabrına ve tedavide sebat etmesine bağlı. Elbette ki ekonomik problemler de bunları etkiliyor ama tüp bebek merkezleri genellikle ekonomik anlamda çiftlere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çünkü bizim amacımız çiftin çocuk sahibi olmasıdır. Bu süreçte anne baba adayının birbirlerine kesinlikle destek olmaları gerekir. Anne baba adayının ailelerinin de kesinlikle çiftlere destek olması gerekir. Her bir denemenin belli bir şansı var ve bu denemeler arttıkça tabii ki stres oranı birazcık artıyor. Ama destek olunduktan sonra ve uğraşıldıktan sonra çocuk sahibi olmak hiç de zor değil. Tüp bebek sürecinde en çok kadını etkileyen sorulardan bir tanesi neyin varmış, neden çocuğun olmuyormuş, çocuğunuz olacak mıymış gibi sorular. Bunlar mümkün olduğu kadar çifte çok fazla sorulmamalı. Hatta ben çiftlere çoğu zaman etrafınızdakilere tedavi olduğunuzu söylemeyin bile diyorum. Kadın özellikle problem erkekte bile olsa hamile kalınmadığı zaman kendini baskı altında ve sanki bir şeyleri başaramıyormuş gibi hissedebiliyor. Dolayısıyla bu tedavide birazcık işleri zamana bırakıp uğraşmakta fayda var.